Hepinize merhaba. Ben Ali, bugün sizlerle birlikte şu anda yani geçen iki bölüm üç üç gün mü o gün öncelerinde arkadaşlar bir tane şey demiştim size. Extreme Car Driving Simulator'ı gerçekçi bir şekilde oynayacağımız, oynayacağımızı söyledim. Ve şimdi sizlerle bugün Extreme Car Driving Simulator oynuyoruz dost. Şimdi bir tane şey yapalım. Neydi lan onun adı, unuttum. Heh. Önce bir yola girelim, yola. Gerçekçi bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Sizin de sıkılmamamız, sıkılmamanızı istiyorum. O yüzden de işte bunu gerçekçi bir şekilde oynayacağım. Aslında gerçekçi de inşallah sıkılmazsınız yani. Bazıları gerçekçi bir hayat oynadığında sıkılırlar. Evet yani anladınız siz. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce tamam. Artık gerçekten hayatımıza başladık. Şimdi ben kendi şeridimden böyle gidiyorum. Ama araba var. Araba bey çekilir misiniz? Ha, eyvallah birader. Tamam, bir airport'a gidelim. Airport'ta ne, ne, yapsa, ne yapacağız lan airport'ta harbi? Neyse, o arkadaşlar geçen uçtuğumuz şeyleri yapmayacağız. Burayı bilerek kırdım zaten çünkü oraya açılmıyor. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle dönelim. Bilerek bu. Heh. Bakın arkadaşlar, biz hep çarpıdan girerdik ama bu sefer şeyden girdik. Yeşilden girdik. Ve yavaş git. Yavaş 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 yavaş. Evet. Yavaş gittik. Ya şimdi ne yapsak? Hayır. Dur dur, çok yanlış bir şey yaptım. Dur, gerçek ki oynayacağız. Evet. Şurada araba var. Bu arabayı sollayabilirim. Sollayayım arabayı. Solladım seni, seni de, seni de. Şurada yavaşlayalım. Şimdi yardıralım. Önümüzde araba varsa yanından sıyıralım. Oha. Çüş çüş. Ay. Aa, ben buradan nasıl geçeceğim şimdi ya? Neyse şöyle solla, aa, sol. Aa dur dur dur. Hadi be, yerini kapacaktım. Ya çekil ya. Seni mi bekleyeceğiz iki saat? Dur, burada çarpmamam lazım. Ya abi tamam ya. If. Burada da yine arkadaşlar yeşilden giriyoruz.
Ay ben şu an çok yanlış şeyler yapıyorum var ya. Abi gerçekçi dedik, bağrımıza bastık, şu düştüğümüz duruma bak. Tamam, ben ilk önce bir arabamı tamire sokayım. Bas gaza bas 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 bas. Gaza bas gaza bas. Şurada yüzde yüz bir yerde olacak abi. Yani dur, şurada nerede olan? Ya kaldırmışlar mı bunu? Ya abi ya öf. Yüzde yüz burada bir yerde olması lazımdı. Aa orada gördüm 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 gördüm. Bak bak ta nereye koymuşlar ya. Ay. Üf. Şuraya gireyim. Hay yavaş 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 şöyle girelim. Bir arabamızı tamir mi etsek, modifiye mi yapsak? Arabamızı şekli güzel zaten. Mega skin diyor. Mega skin, mega skin. Bu nasılmış mesela? Ay, iğrenç, iğrenç, iğrenç. En iyisi bu. Okey. Drive it. Bu ne lan? Oo, V Pass kart. Abi bu hiç gelmemişti bana. Bu, bu sefer nasıl geldin kardeşim? Ya abicim bu nasıl bir oyun? Aksiyonlu mu ya? Allah Allah. Neyse. Biz yardıralım. Videomuz kaç dakika olmuş? Ha! Son anda vuruyordum az kalsın ki vurdum. Neyse yardırayım ben şuradan. Uçağa çarpma. Çarpma. Tamam abi ben şeye giriyorum. Kendi yoluma giriyorum. Şu anda benim buradan gitmem çok tehlikeli bu arada. Neyse şuradan gireyim, garanti olsun. Yardır bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin bas gaza. Okey. Tamam ben kendi şeridime giriyorum abi. Okey. Hoppa hoppa hoppa. Evet gidiyoruz. İşte geliyorum. Bir şey demeden. Ayrılık çok uzun. İşte budur. Neyse. Kendinden boş boş şeyler konuşuyorsun kardeşim. Yani adam akıllı bir şeyler konuşuyor. Neyse ben tünelden şehre gidiyorum. Oradan da bir ormana gideyim.
Ay çarpma çarpma çarpma. Burada burası neymiş lan? O otobüs yoluymuş. Neyse şuradan geçelim. Aa, abi adam orada kendisi vurdu. Yüzde yüz ben vurmadım var ya. Buna ay aç. Ya. Gerçekçi oynayalım dedik. Bağrımıza bastık. Şu düştüğümüz duruma bak. Videomuz kaç dakika olmuş le? Ya videomuz kaç dakika olmuş diyecekken önümü göremiyorum. Arkadaşlar siz bunları saymayın. Oha akşam mı oluyor? Sabah mı oluyor? altı dakika olmuş. Lan daha başlayalı ben dört dakika oldu. Ne ara altı dakika uzamış ya? Ne iştir ya? Hakikaten işe bak. Bana inanmıyorlar. Arif Efendi. <laughs> Üçkağıtçı da diyordu lan bunu galiba. Abi de be abi ben ş- ha, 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 ha. Düzgün dur lan. Tamam bak orman benim için güzel bir yer. O yüzden evet evet evet. Ormana geldik, bağrımıza bastık. Şu düş. Ya ilerler misin ya? Bekleyecek miyim ben seni iki saat? Heh, şuradan dönmem lazım. Evet. Gerçekten muhteşem. Şimdi arabamızı şuraya bir park edelim. Şuraya da benzin doldurmam lazım. Burada yakıt bidonları var. La dur benzinimi doldurayım. Bir saat sonra. Heh. Doldurdum benzinimi. Ya kardeşim bir saat oldu ya. Ben uçuyorum. Tamam tamam bu yapmamam gereken bir şeydi. Özür dilerim pardon. Neyse. Şimdi şuradan gidelim. Şurada bir arabamı tamir etsem mi? Ben ya yarın bir tane daha modifiyeli araba alacağım abi ya. Bu, bu arabayla hep çok oynadık. Bu iki bölümdür var ya bu arabayla oynuyoruz. İki miydi üç müydü neydi? Tamam bu burada dursun. Şunun tekerlekleri değiştirebilsek. Evet bu muhteşem oldu. Başka şu nasılmış lan şu tekerlek? Cık, bu olmadı. Oy yara tekerleğe bak sen. Gerçekten çok karizmatik durdu dostum. Neyse. Tekerleklerimizi değiştirdiğimize göre arabaya uçmaya başlayabiliriz. Neyse. Şurada bir dönüş yapalım. Oy, Oy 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 oy. Şu. Kardeşim gider misin? Sana zahmet. Met git şuradan. Ya tamam lan, sollarım seni. Lan seni sollu. Abi bu benim önüme geçiyor ama ya. Önümde zaten de. Ona adamı sollayacağım. Adam izin vermiyor ya bildiğin. Allah'ım ya Rabbim. Şurada bir yere gidelim. Ya git. Ama ben şurada bir su vardı. Orada tatil yapmak istiyorum. Birazcık dinleneyim orada ya. Arabanın tekerleklerinin havası inmiş. Baksana gidemiyorum. Ay çabuk bir şeye gidip bagajımdan şeyi almam lazım. Ay gidemiyorum lan, tekerleklerimin havası inmiş. Tamam çabuk çabuk. İyi. Hadi. Hadi. Uf ya, tekerleklerimin havasını indirmiş. Kim lan benim havamı indiren? Havamı çalmışlar. Heh, geldim geldim şuraya dur. Şurada dur. Arkadaşlar ben havasını şişirip geliyorum, tamam mı? Bir saat sonra. Oh oh be, tekerleklerimin havasını da şişirdiğime göre artık gidebilirim. Abi o neydi ya? İki saattir tekerleklerimi şişirmeye çalışıyorum. Şuradan bir girelim şöyle. Buradan uçarsam hiçbir şey olmaz bence. Çünkü gerçek hayatta da böyle yapıyorlar. Bunlar aksiyon. Ama tamam, ben gerçek hayatıma devamda devam ediyorum. Sandal mı? Yok artık. Sandal ne alaka? Ulan yeter lan. Üf ya. Arkadaşım ben bu videoyu burada bitiririm. Şuraya gireyim. Devam. Arkadaşlar bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve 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 bye bye. Lan şunu nasıl yapacağız lan? Allah Allah.